Herkese iyi akşamlar. Ee, Gençlik Spor Bakanlığı YouTube kanalındayız. dört hafta boyunca e, cumartesi akşamları dokuzdan ona kadar sizlerle birlikte olacağız. Şu anki sahneyi sizin istek şarkılarınız belirliyor.
Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim?
Önce tabii şu bütün dünyanın ve bizim başımızdaki bu bela bir ortadan kalksın hayırlısıyla. Ondan sonra sosyal mesafeyi normal mesafelere döndürebildiğimiz gün e, konserlerimiz olacaktır. O konserlere de sizleri hepinizi bekliyoruz. Tanıdığım, bildiğim e, bazı insanlardan duyduğum kadarıyla çok da zorlayan bir hastalık. O yüzden de sosyal mesafe çok önemli. Gerçekten çok dikkat edelim. Maske kesinlikle kullanmamız gereken bir şey. Başta Sayın Bakanımız Muharrem Kasapoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ee, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın tüm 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 personeline ve bu, bu akşam için e, organize olan ve bizi sizlerle buluşturan herkese çok teşekkür ederiz. Teknik ekibe kocaman alkışlar. Çok teşekkür ederiz.
Oh, la la ri ra ra ra, la la ri ra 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 ra, la ri ra ra la la.